Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yerden yüksek oynayacağız. Şimdi biz burada böyle konuşacağız tabi Bilal'le. Böyle Bilal'ler bilir. İlk önce kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın.
İlk önce kimin ebe olduğunu seçmek için taş, kağıt, makas yapalım.
Şimdi arkadaşlar ilk önce kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Bu videoya 5000 like gelirse bu tür videoların devamı gelir. Tabi ama eve gelebilirsek devamı gelir.
Şu anda evimizde değiliz.
He, başka evdeyiz. Komşumuzun.
Ne komşusu? Babaannem günün.
Babaannem.
Neredesin? Beni çekme ya.
Şimdi arkadaşlar hadi başlayalım, hadi taş.
Merhaba. Taş, kağıt, makas.
Taş, makas.
Biraz yaklaşın.
Üç yapan kazanıyor.
İkimiz de bir.
Biraz yaklaşın.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Hile yaptı, hile yaptı.
Hile yaptı, hile yaptı.
He, bu hile yaptı, hadi.
Ben yapmadım.
Evet, sen yapmadın, o yüzden sen de birsin. Hadi taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Seni sararım, sen de beni keserim, o da seni kırar.
Ben seni kırdım. <laughs> Ben ikiyi.
Sen birincisin, sen birincisin.
Ben çıktım.
Taş, kağıt, makas.
Benimki iki, seninki bir. Taş.
Hayır.
Tam iki iki olsun.
Benimki iki.
Tam taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Ah! Ben kazandım.
Bu arkadaşlar be.
Evet.
Ne oynuyorsunuz?
Yerden yüksek.
Taş. Hayır, hayır, dur, dur.
Saklambaç oynayın.
Başlanmamış.
Bu da var.
Tamam.
Ebesin ha.
Hadi ben ebe olayım.
Evet çünkü.
Ben ebe olayım.
Tamam.
Sayıyorum.
Say.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Önüm arkam sağım saklanmaya evet.
Açma, açma, açma. Açma dedim kardeşim sana.
Bakalım bunlar nereye gitmiş?
İpucu dışarı çıktılar. Gel. Ya bana inanmıyor musun?
İnanıyorum.
E gel, dışarıdalar.
İnanmıyorum.
İnan.
Evet! Biri de yukarıda.
Hepsi de ama çıktı.
Yardıma ihtiyaç yok.
Buraya nasıl sığdım ben, buna sığarım. Gireyim mi içine?
Gir.
Ay bunu yere. Ya da eyvah vazgeçtim, ben buna giremem.
Arkadaşlar gittim bir tane dama saklandım. Ben de bulamadım zannettim. İlyas ebe oldu.
Yes! Yes, evet. Hayır, sonra sen
Sen günü buldun.
İlyas evet.
Hayır. Faruk sen ebesin. İlk önce bulanı ebe yapıyorlar.
Tamam. Hadi. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Durun. Saklandığınız yere saklanmak yasak.
O zaman biz de bunun içine atalım. 1, 2, 3, 4, 5,
Salak.
Dur, daha var.
6,
Mesela siz dama çıktınız, dama tekrardan çıkamazsınız.
1, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Önüm arkam sağım solum evet. Saklanmayan evet. Birinin nerede olduğunu biliyorum. Arabanın arkasında.
Gördün mü?
Hayır. Sesini duydum. Ayaklarını duydum. Gözüm kaçıyor, o da kaçıyor sanki. Hayır. Hayır.
Hı.
Geliyor. Abi
Evet arkadaşlar, şu anda tablette çekiyorum. Görebiliyor musunuz?
biliyorum. Bakmak bile istemiyorum.
Çok zor bir yerdeler.
Çok zor.
Evet.
İpucu.
İpucu yok.
Bizim damda lazım.
Ay.
Bizim damda lazım. Bizim damda.
Damda mısınız?
Aa, damda yoklar.
Şimdi bulacağım onları. En yükseğe çıkın.
Ben senin gittiğin yere çıkıyorum. Gidiyorum. Çıkmıyorum.
En yükseğe. Aha burada görünüyor.
Onun için dama çıkman lazım canım benim. Yapma.
Dur.
Sen nereye gideceksen ben de oraya gideceğim.
Ay. Aha ses geldi.
Bence dama çık.
Bence bisiklet.
Hayır, gel dama çık.
Hayır.
Gel. Gel dama çık.
Ama sen bilmiyorsun değil mi? Dur dur dur.
Aa, dışarıda birisi var. Dışarıda birisi var.
Hemen bana.
Dışarıda ilaç da var.
Hadi damdan bak, dama dama dama. Dur. Ben seni yukarıda gösteririm. Ah.
Sobe, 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 sobe.
Faruk aşağı
İnek var.
Tövbe tövbe.
Aşağı. Aşağı inek var.
Şey bizi söyledi.
Gerizekalılar, ben onu dama çıkarttım. Siz bakıyordunuz değil mi? Dama çıkarıyorum, siz gelin.
Hayır. Hayır görmedim.
Ben onu dama gönderdim.
Ben sesini duydum ama görmedim.
İbrahim Halil
Ama gittiğini bilmiyordum.
Yok. Sen say.
Hayır ben.
Hayır. Faruk!
İnek var.
Biz dama çıkalım.
Hadi gelin arkadaşlar.
Ama bak ben seni dama gönderdim. Damda onları görebilirsin.
Evet. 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 Nereye saklandığımızı da söylemeyiz.
Muhammed Emin eve. Çünkü o bizim yerimizi söyledi.
O oynamıyor.
Ben oynamıyorum ki.
Evet Muhammed Emin.
Yok söyleme. Sen bizim yerimizi söyleme.
Muamele Emin oynamıyor.
Oyna hadi.
Oynamıyor.
Neden?
Hadi ben ebe olayım. Kamerayı tut.
Ben tutayım.
Hayır, ben tutuyorum.
Hayır, şimdi değil şimdi.
Yok yok, ben tutarım.
O tutsun, o tutsun.
Tamam.
Ben tutarım.
Ya bak güzel gösteremezsin ha.
Göstereyim.
Ben tutacağım.
Hadi sayıyorum.
Dur.
Hayır.
Bir uzaylı.
Hayır, arabaya doğru sen.
Hadi sayıyorum.
Arabaya doğru sen.
Bir.
Oradan buralara saklanamayız.
Niye beni gösteriyorsun sen?
Neden?
Doğru ya, sen saklanmayacaksın.
Hep onu göstereceğim.
Hadi ben bu arabaya geçiyorum.
Lan yapmayın.
Evet, şimdi arkadaşlar ablam sayacak, hadi say.
Kaça kadar sayayım?
Fark etmez.
20 20.
20 çok az.
30 20.
50.
90 50 90
Evet. 80.
Ne?
Elma verirsin.
80.
Sayamam.
Tamam, 50'ye kadar sayacağım. 50'ye kadar sayacağım. Başlasın.
Şöyle. Şöyle arkadaşlar kapıyı kapatayım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41,
Şimdi arkadaşlar sayıyor.
42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50.
Arkadaşlar babam geldi.
Ben de gideceğim.
Öne tavşan sonra saklanmayan ebe.
TikTok'ta takip edin babam Burhan Bey Tekin.
Ya şimdi o kadar uğraşmış ya. Ya şimdi çocuk o kadar uğraşmış. Oraya saklanmış.
Seni buldum. İlyas Sober. Büyük ihtimal diğerleri eve saklandı.
Hayır, kesin diğerleri ya yukarı saklandı ya da evlere. Oraya saklanmadı bence. Oraya saklanmadılar. Buraya.
Öyle mi? Gelsene. Nasıl yani?
Evet arkadaşlar. Aa, burada. <laughs> Evet.
Sobe. Ayağımı incittim ya. Çok da olsun. Ben. Bak Faruk evin içinde. Ama bulamıyorum.
Kim?
Faruk.
O inek Faruk olmasın o.
Burası neresi?
Vermemişti.
Eğer Faruk bilebilirse.
Dışarıda da. Dışarıda. Ama koş. Sobe.
Ha, ben
Ben yaptım. Kim yaptı?
Mamidimin eksik. Mamidimin.
Malzeme oynuyor mu?
Hayır, oynamıyorum.
Muhammed Emin oynamıyor.
Oynamıyor.
Bakkala gitti.
Kim haberledi?
Kameralara bakıyor.
Fatma ebe.
Bakıyor.
Hayır ben daha yeni.
Baktım.
Ben haberledim.
Fatma ebesin.
Ben haberledim. Ben
Böyle. İkiniz aynı anda yapmışsınız.
Tamam da Fatma ebe.
Tamam hadi say.
O hiç ebe olmadı.
Ben daha yeni anlamadım mı?
Ekranı ben mi tutacağım?
Yok.
Hayır ben tutarım.
Ekranı ben tutacağım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Ön, arka, sağ, sol, sol, saklambaç, evet. Nerede? Aha, biri kapının arkasında. Kaçırır mıyım ben bunu?
Faruk ebelendi.
<laughs> Yana bakın. He, babamız da geldi. Babam. Tabii sizin babanız değil, benim babam.
Salak salak şeylere gel.
Peki baba.
Ha gel oynayalım.
7 kere 9 kaç eder baba?
7 kere 9 63 mü?
Evet. Doğru bildin.
Çıkan saklanan herkes yer.
Merhaba. Arkadaşlar merhaba diyor. Bana da birazcık verirsin. Yok bir tane.
Şey yapmıştım. İçeriye girmiştim. İçeride de gördüm.
Dur bir tane.
Sanki birinin içeride olduğunu
Ya Allah.
Dur ben de bir tane alayım.
Ya yeter ya.
İçeride olduğunu.
Herkes benden istiyor.
Bir tane.
Durun. Durun.
Kanalımızı.
Ma bakma ona.
Ya ne yapıyorsun ya?
Ya gel. Biz bana diyorum. Şişkolar.
Sobe sobe sobe.
Bir tane.
Bana versene bir tane.
Ya sen kamerayı çek.
Bu kamerayı sevmiyor ki.
Arkadaşlar.
Ne bu? Bana kamerayı vermiyor.
Neyse.
Bana kamerayı. Sıra bende, ben kamerayı çekiyorum.
Kamerada.
Tabii arkadaşlar ben kameraman.
Bir. Ben çekeyim mi?
Mehmet Emin Bey. Al bana ver.
Hala dayı geldi. Hala dayı.
Al bana ver.
Hadi devam et. Neyse bay bay diyelim.
Bye bye.
Bye bye. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Bye bye.
Bu video 5000 like gelirse bu videoların devamı gerekir. Bakın ve hoşça kalın.